Merhaba değerli arkadaşım. Bir amatör testinde yine beraberiz. Hazır mıyız? Güzel sorular çözmeye devam ediyoruz. Umarım iyi bir ders geçirmen dileğiyle iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Geldik birinci soruya. Soruyu hemen okuduğumuz vakit A B şekildeki çembere B noktası da teğet ve A B C'de bir paralel kenardır. Hay hay, paralel kenarsa karşılıklı kenarlar birbirlerine paralel değil miydi? Evet. O zaman ve karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için burası da x. Sonuç itibariyle yöndeş açılardan D açısı da şu aradaki bu açıda x olacaktır ki iç ters açılardan C açısıyla burası da x olacaktır. Burası teğet kiriş açı olduğu için gördüğü yay iki x. X çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Burası da iki x ölçüsü. Sonuçta çevre açı gördüğü yayın yarısı, burası da iki x. Bu çevre açıda gördüğü yay D E yayı, burası da yüz yirmi yapacaktır. Sonuç olarak altı x artı yüz yirmi eşittir üç yüz altmış derece tam çember. Buradan altı x eşittir iki yüz kırk derecedir ki buradan bu da x'in kaç derece? kırk derece olduğunu bize gösterecektir. O zaman bizden istenen şey x kırk derecedir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Gelelim ikinci soruya. Hmm, bakıyoruz. Öncelikle şekildeki A B C'de kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeninin özelliğinin ne olduğu hakkında bilgin vardı, doğru mu? Hatırlıyor musun kirişler dörtgeninin ne olduğunu değerli arkadaşım? Hemen kirişler dörtgeni şöyle bir karşılıklı açıların toplamları neydi? Birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlıyordu, doğru mu? Şöyle hatırlatalım. Kısaca hemen seri bir şekilde hatırlatıyorum. Bu bir kirişler dörtgeni çizmiş olalım. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamları yüz seksen dereceydi. Yani bu açıya alfa dersek burası yüz seksen eksi alfa. Burasına beta dersek burası da yüz seksen eksi beta olacaktır. Hatırladık mı? Gelelim sorumuza. Ee, altmış ise burası nedir? yüz yirmi. otuz ise burası nedir? altmış. Doğru mu? Doğru. O zaman neye bakıyoruz? Karşı e, tamam otuz altmış şurası kaç derece? doksan derece. Doğru mu? Doğru. Şimdi iki tane yöntemle çözebiliriz. Bir. Birinci yol az önce belirttiğim gibi, yani bu doksan derece zaten çapı görüyor değil mi? Çapı gören çevre açı doksan derece. Aynı zamanda kirişler dörtgeni var. Değil mi? Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyordu ki doksan artı x eşittir yüz seksen derece olur. Buradan x açısımızın doksan derece olduğu çıkacaktır. İkinci olarak, ikinci olarak şöyle düşünebilirsin. Şimdi biz buraya altmış derece dedik çevre açı. Buraya da yüz yirmi derece dedik. Toplamda yüz seksen derece oldu. Bunun çevre açı gibi düşünecek olursan ikinci yolda çevre açı olan x açısı gördüğü yayın yarısı yani yüz seksen bölü ikiden yine doksan derece yapacaktır. Sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneğidir.
Evet, geldik üçüncü soruya. Evet, O merkezli çemberde D B E açısının ölçüsü yirmi beş derece. yirmi beş derece ise burası nedir? elli derece. otuz derece ise burası nedir? altmış derece. B E uzunluğu bir çap olduğu, çap olduğu için kalan yay yüz seksen derece olduğundan dolayı yüz on buraya kaç derecelik yay kalır? yetmiş derecelik. Aynı şekilde A C uzunluğu da çap olduğu için tamam yüz seksen derece olduğundan dolayı yine buraya yetmiş derece kalacaktır ki çemberde şurada belirttiğim gibi bir anekdot olarak buraya ekledim not olarak. Ee, iç açı neydi? Gördüğü yayların değerli arkadaşım gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Doğru mu? Bir ilk olarak bundan yapalım. İlk x açısı eşittir. Gördüğü yay yetmiş ve yüz otuz. yetmiş artı yüz otuz bölü ikiden kaç derece yapacaktır? yüz derece yapacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı kaç derece olacaktır? yüz derece. Ha, başka ne yapabiliriz? Başka şuradan da e, bir işlem yapmaya yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi merkezdeyim. Burası merkez. Merkez açı gördüğü yay eşit midir değerli arkadaşım? Eşittir değil mi? Merkez açı yine A E yayını görüyor. yetmiş derecedir ki ikinci yol olarak şu küçük üçgen var şurada. A O F üçgeninde iki iç bir dış açı eşit olacağından dolayı x açısı eşittir yetmiş artı otuz dereceden. Bu da bize bu açının yine farklı bir yöntemle yüz derece olduğunu gösterecektir. Haydi bakalım. Geldik dördüncü soruya. Burada da küçük bir ekleme yapmışım. Ne, nasıl bir not vermişiz? Evet. Teğetin değme noktası ile çapın arasında kalan, yani e, çapı birleştiren doğru arasında kalan bu x açısının ile bu arada kalan yayın toplamı doksan derecedir. Birbirlerini doksan derece tamamlarlar. Yani onu burada görmek istersek burasının elli derece olduğu aşikardır. Değil mi? O zaman x açısı bir çevre açıdır. Gördüğü yay neresidir değerli arkadaşım? Komple burasıdır. Yani bu açı x açısının gördüğü yay ne olacaktır? yüz seksen artı elli. Bu da çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğundan dolayı yarısı, yani x açısı eşittir iki yüz otuz bölü ikiden yüz on beş derece yapacaktır. Sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir. Geldik dördüncü, beşinci soruya. Hmm, bakıyoruz. Evet, bir kare var. Karenin iki noktasında teğet olan bir e, çember çizilmiş kareye. Tamam. Bizim yapmak istediğimiz şey neydi? Genelde çember içerisinde bu şekilde verildiği zaman hemen teğetin değme noktalarını merkezde birleştirmeye çalışıyorduk, değil mi? Merkezden merkeze teğetin değme noktalarını görmeye çalışıyorduk. Şimdi merkezden kirişi indirdiğin dikmede kirişi iki eşit parçaya bölmüyor muydu? Bölüyordu. Yani şuralarda iki eşit parçaya bölündü.
Birçok yeri birleştirdim. Bakalım nereye gideceğiz? Gideceğiz. Bir yerlere gideceğiz. Mutlaka gideceğiz. Şimdi burası çemberin yarıçapı R. Burası çemberin yarıçapı R. Şimdi D C dokuz santimetre, dokuz birim olarak verilmiş. Tamam, hay hay. O zaman burası, şurası R ise burası dokuz eksi R olacaktır. Değil mi değerli arkadaşım? Burası dokuz eksi R olacaktır. Bunu bir kenara yazdık. Şimdi devam ediyoruz. B C sekiz santimetre diyor. E burası sekiz ise, pardon tamamı sekiz ise burası R ise buraya sekiz eksi R kalacaktır ki burası da nedir? sekiz eksi R olacaktır. Bizden istenen şey nedir? Yarıçaptı. E burayı da birleştirelim. Bu da bir yarıçap. Değil mi? Bu da R. Burası da dikti zaten. Şu üçgende Pisagor bağıntısı uygulayabilir miyiz? R kare eşittir sekiz eksi R'nin karesi artı dokuz eksi R'nin parantez karesi. Şimdi burada ne yapabiliriz? Özel üçgenlerden üç, dört, beş üçgenini deneyebilir miyim? R'ye beş desek sekizden beş çıktı üç, dokuzdan beş çıktı dört. üç, dört, beş üçgenini sağladığı görülecektir. Dolayısıyla R'miz, yani bizden istenen çemberimizin yarıçapı beş birim olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Hadi bakalım gelsin sorular. Evet, dıştan T, iki tane teğet var. Sizde şekil yok değil mi? Ben önceden şekli çizdim. Uğraşmamak için. Ne diyor? A B ve B C çaplı O bir ve O iki merkezli iki çember B noktasında dıştan teğettir. Hay hay. Şu B noktasında dıştan teğetlik varmış. A B ve B C çaplı. O zaman hemen bir çap çizelim istersen. İki üçgen, iki tane çember içerisinde ve B'den geçecek şekilde çaplarını çizdik. Şimdi neydi değerli arkadaşım? A B ve B C çaplı demiş. Doğru mu? Doğru. Merkezlerimiz buralar olsun. O bir, O iki. Şimdi aynı şekilde R bir, R, R bir, R iki ve R iki diyebiliriz. Şimdi A C uzunluğu on iki santimetre olduğuna göre A C uzunluğu on iki santimetre ise bu da eşittir. A C nedir? iki tane R bir artı R iki'dir değil mi? Buradan R bir artı R iki'nin eşittir altı santimetre geldiği gözükecektir. Bizden istenen şey nedir? O bir O iki merkezleri arasındaki mesafe. Yani şurası isteniyor mu? O da nedir? O bir O iki'dir. O bir O iki yani R bir artı R iki toplamıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Geldik yedinci soruya. yedinci soruda ne yapıyoruz? yedinci soruda ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çevre açılar var. Tamam. Ancak başka bir şey verilmemiş. Bakalım. Açılarla kenarlar verilmiş. Muhtemelen benzerlik yakalayacak gibiyiz sanki. Şimdi elli derecelik açının gördüğü yay B C yayı ise aynı şekilde aynı yayı gören bu açı da elli derece olacaktır ki altmış dereceyi gören yay burası ise bu da altmış derece olacak, altmış beş derece olacaktır. Sonuçta şu açılarda birbirlerine nedir? Eşit olacaktır. Değil mi arkadaşım? Yani altmış beş, o zaman burası da ne olacak? İkizkenar üçgen çıkacak. Doğru mu? yüz seksenden çıkartırsak buranın da altmış beş olduğu gözükecektir. Yani şurası da altmış beş. O zaman buralarda ikizkenarlıklar var. altı ise altı. Değil mi? A B on ise A E de şurası da on olacaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Şu iki üçgende aslında bütün açılar birbirine eşit olduğu için iki üçgen birbirine benzer üçgenlerdir. Hangi üçgenler? A B E üçgeni ile benzerdir. A açısının gördüğü açı elli derece olduğu için elli dereceyi D görecektir. Sonra herhangi birisini yazabiliriz. Fark etmiyor. İkizkenar üçgen var sonuçta. D, C, E açısı. E kenarı. O zaman aynı kenarların, aynı açıların karşısındaki kenarları oranlayabiliriz. Öyle mi? Oranlayalım. Bizden istenen şey nedir ki? Bizden istenen şey E C'dir. Doğru mu? E C neresi? Şu mesafe. E C'nin karşısında buraya x diyecek olursak E C'nin karşısında x var. elli derecenin karşısında. Burada elli derecenin karşısında dört var. Devam ediyoruz. altmış beşin karşısında küçük üçgenden devam ediyoruz. altı var. Büyük üçgende altmış beşin karşısında on var. Buradan sadeleştirmeleri yapacak olursak x eşittir yirmi dört bölü ondan yani on iki bölü beş gelecektir santimetre. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Hadi bakalım. Geldik sekizinci soruya. Hay hay. Şimdi A B C merkezli çemberler birbirlerine teğettirler diyor. Tamam. A merkezi çemberin yarıçapı C merkezi çemberin yarıçapına A çemberli merkezin yarıçapı C merkezi çemberin çapına eşittir diyor. Ha, hmm. O zaman biz buraya R diyecek olursak burası iki R olacaktır değil mi? iki R. Burası R. Şu uzunlukları istersen uzatalım. Diğerinde yarıçapını kullanmak açısından şu uzunlukları da uzatıyoruz. Hemen geri geliyorum. Daha düzgün çizelim değil mi şuradan? Evet. Şuradan çizdik. Şunu da buna belirtelim o zaman. Şimdi değerli arkadaşım, tek tek işlemimize başlayalım. Şimdi B F beş santimetre, beş birim verilmiş. Doğru mu? Doğru. B F beş birim verilmiş. Buraya beşi yazdık. B E de on beş birim verilmiş. B E de on beş birim verilmiş. on beş de buraya yazdık. Şimdi burası da küçük r. Burası da büyük iki R. Şimdi şuna dikkatini çekmek istiyorum. Burası nedir? B büyük merkezi, büyük çemberin yarıçapıdır. Doğru mu? Yani buna büyük R diyecek olursak bu da büyük R olacaktır. Değil mi? Sonuç olarak beş artı dört R eşittir on beş artı iki R olacağından dolayı on beş artı iki R olacağından dolayı buradan R eşittir beş santimetre gelecektir. beş birim gelecektir. Bizden istenen nedir? B A C üçgeninin çevresinden bahsediliyor. Çevre B A C. Hemen yazalım. B A C üçgenin çevresi nedir değerli arkadaşım? iki R, iki R, R, R. Yani dört, altı R. altı R artı on beş artı beş yani yirmi. Buradan R yerine kaç yazıyoruz? beş yazıyoruz. altı kere beş otuz. Toplamı kaç yapar? elli santimetre yapacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Tamam mı? Anlaşılmıştır umarım. Hadi bakalım. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruya şöyle bir baktığımız zaman benim standart yapmak istediğim şey neydi? Yaptığım şey bu tür sorularda e, malum şu merkezde bu değme noktasını bir birleştirelim. Aynı şekilde burayı da birleştirelim ki bunların yarıçaplarının özdeş olduğunu, dolayısıyla bunların eşit olduğunu, eşit yarı, e, özdeş çemberler olduğunu görmüş oluyoruz. A B B C'ye eşit altı birim zaten verilmiş. Burası üç, üç, üç ve üç. Şimdi değerli arkadaşım, şurayı birleştirelim bakalım. Bizden istenen taralı bölgeyi nasıl bulacağız? Onu bulacak stratejiyi nasıl geliştireceğiz? Şimdi geliştireceğiz. Hiç merak etme. Buraya A diyecek olursak. Burası da A değil mi? Evet. Ben şurada şuraya dikkatini vermeni istiyorum. Bizim A'yı bulmamız, A'yı bulursak şayet nasıl bulacağız A'yı? Şimdi onu ona bir değinmek istiyorum izninle. Şuradaki çeyrek daire var gördüğün üzere. Değil mi? Gördük. Bu çeyrek daireden alanından, çeyrek dairenin alanından şu üçgenin alanını çıkartırsak, şu üçgenin alanını çıkartırsak o zaman A çıkar mı? A eşittir çeyrek daire alanı eksi üçgenin alanı. İkizkenar değil mi? Üçgen alanı. Bunu bir kenara not aldık mı? Aldık. Şimdi gelelim. Tamam, bunu yapabiliriz. Gelelim taralı alana. Taralı alanı nasıl bulabiliriz? Yarım çemberin, yarım dairenin alanından iki A'yı çıkartabiliriz değil mi? Yarım daire alanından neyi çıkartacağız? iki tane A'yı çıkartacağız. Hay hay. O zaman hemen yukarıda A'yı hesaplayalım. Çeyrek dairenin alanı. Pi çarpı üçün karesi bölü dört. Eksi üçgen alanı. Üçgen alanı üç çarpı dik üçgen değil mi? üç çarpı üç bölü iki. Buradan dokuz pi bölü dört eksi dokuz bölü iki çıkacaktır. Doğru mu? Doğru. Yarım dairenin alanı. Hemen yazalım yerine. Yarım dairenin alanı pi çarpı üçün karesi bölü iki. Eksi iki a. Şu ifadeyi iki ile çarpacak olursak ne olacaktır? dokuz pi bölü iki eksi dokuz olacaktır. Değil mi? Hı. Şimdi bu da dokuz pi bölü iki, bu da dokuz pi bölü iki gider. Eksi ile eksiyi çarparsak artı olur. Bu da dokuz birim kare olduğu görülecektir. Sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir. Geldik onuncu soruya. Son sürat ilerliyoruz. Ne görüyorum? Ne görüyorum? İster bu alanı bu tarafa ekleyelim. Yani bu alanı buraya ekleyelim. Özdeş, değil mi? İster şu alanları buraya ekleyelim. Hiç fark etmez. Sonuç itibariyle eklediğimiz zaman oluşan taralı alan ne oluyor? Taralı alan yarım daire oluyor, değil mi? Yarım daire. Şimdi bakalım. Taralı bölgelerin alanları toplamı sekiz pi santimetre karedir diyor. Hay hay. O zaman ee, bunun yarı çapına, yani biz şuradan bir yarıçap çizecek olursak şurayı birleştirdik. Merkez belirledik diyelim. Hay hay, şuraya merkez belirleyelim. Buralara R, R, R diyecek olursak yarım dairenin alanı nedir? Pi çarpı R kare bölü ikidir. Bu da eşittir neymiş? sekiz pi imiş. Pi'ler giderse buradan R eşittir dört santimetre olduğu gözükecektir. Doğru mu? Doğru. Şimdi bizden istenen şey karenin alanı. Karenin alanı alan kare, alan A B C D. Hay hay hay. Hemen bulalım. Nedir? Bir, bir kenar uzunluğu sekiz santimetre olacaktır, değil mi? O zaman sekizin karesinden eşittir altmış dört santimetre kare yapacaktır. Sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneğidir. Geldik on birinci soruya. Son sürat ilerliyoruz. Evet, bu alanla şu alanın ne ilişkisi var, değil mi? Şu alanla bu alanın nasıl bir ilişkisi var? Tabii ki şöyle baktığımız zaman hiçbir şeye benzetemiyoruz. Ama ama e, tara, A B C'de on altı santimetre kare olduğuna göre taralı alanlar toplamı nedir diyor. Taralı alanlar toplamı nedir diyor. Hmm. Tamam, şuradan bir dikmemizi indirelim. İndirelim. Sonuçta buralar birer, evet, kare, R, R, R. Doğru mu? Doğru. Peki değerli arkadaşım. Şurayı birleştirdiğimiz vakit. Burayı birleştirdiğimiz vakit. Yani biz şu uzun şu alanı buraya taşıyabilir miyiz? Aynı şekilde birbirine benzer eş parçalar oldular mı? Oldular, değil mi? Oldular. Şimdi ne diyor? Alan A B C'de on altı diyor. O zaman iki R çarpı R eşittir on altıdan R eşittir. Ne çıkacaktır? Ee, R kare sekizden R eşittir iki kök iki çıkacaktır. Yani ya da R kare eşittir sekiz kalsın. Fark etmez.
Şimdi gelelim bizden istenen taralı alanların toplamı. Taralı alanların toplamı derken burası R, burası R. Yani şurada bir yarım üçgen, bir üçgen alan oluştu. Doğru mu? Taralı alan eşittir üçgen alanları, doğru mu? Hangi alandır? Alan B C Y üçgenidir. Bu da nedir? R çarpı R bölü ikiden, yani R kare bölü iki. R kare nedir? sekiz bölü ikiden o da eşittir dört santimetre olduğu, dört santimetre kare olduğu ortaya çıkacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Hmm. Geldik amatör dört testinin son sorusuna. Bence çok güzel bir soru. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Diğer sorularda olduğu gibi. Hadi bakalım, can kulağıyla dinlemeye devam. Şimdi iznin olursa ben öncelikle şu her zaman yaptığım gibi şu B, C noktasıyla B noktasını birleştirip çapı gören çevre açının doksan derece olduğunu kullansam bir şey yaramama, yarama, yaramayacak. Burayı birleştirdik. Şimdi şu bölgenin alanına baktığımız zaman buraya A diyecek olursak iki eşit parçaya bölündüğü için kenarortaydan dolayı burası da A'dır, doğru mu? Hay hay. Buraya da B diyelim. Yani taralı alan eşittir A artı B. Doğru mu? Doğru. Şimdi değerli arkadaşım, biz bunu biz bunu şu şekilde bir merkez belirleyip buradan çizelim. Burada ne fark edecek? Burası da ikizkenar bir üçgen. Aynı alanı, dikkatini çekerse aynı alanı yine iki eşit parçaya böldüm. Bölmedim mi? Böldüm. Aynı alanı yine iki eşit parçaya böldüğümüz için yani şu mesafe A ise e, burası da A olacaktır. Tamamını iki A demiştik, doğru mu? iki A'yı A A olarak bölebiliriz. Yani şu A, yataydaki A'yı dikeydeki A'ya taşırsak şu alan dolayısıyla bizim için istenen, bizden istenen taralı bölgenin alanı olmuş olacaktır. Doğru mu? Doğru. Ve diyor ki taralı alan yarım dairenin alanının bir bölü üçü olduğuna göre diyor. Ha, o zaman bu alan tüm alanın bir bölü üçü ise alanlar gördüğü açılarla doğru orantılıydı. Doğru mu? Buraya alfa dersek buraya bir bölü üç olduğu için buraya ne diyeceğiz? iki alfa diyeceğiz. Doğru mu? Buraya iki alfa diyeceğiz. O zaman üç alfa eşittir yüz seksenden iki alfanın yüz yirmi derece olduğu ortaya çıkacaktır. Değil mi? Çok güzel. Dikkatini çekiyorsa şurada bir üçgen oluştu değil mi? Şurada bir üçgen oluştu. Merkez olduğunu düşünüyorum burasının da. Hemen çiziyorum. Buranın merkez olduğunu düşünecek olursam bir ucu A, diğer ucu C ve tepe açısı O olan yüz yirmi derece olan buralar yarıçap ikizkenar üçgen olduğundan dolayı buralara otuz otuz derece diyeceğiz ki bizden istenen, pardon, alfalar karışmasın. Buraya A diyelim. Bu A olsun.
Bizden istenen alfa açısı otuz derece olduğu gerekecektir. O zaman sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Amatör beş, dördün de burada sonuna geldik. Şimdi amatör beşte görüşmek üzere. Sıkı dur, ayrılma. Hoşça kal.